Kemal aşkım nereye gidiyoruz?
Ceren, zengin olmak istiyor musun aşkım?
Ha, isterim tabii ki de, nasıl olacak o?
Seninle çok tehlikeli bir şey yapacağız.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Kemal ne diyorsun aşkım, söyle hadi.
Şu bankayı görüyor musun? Birlikte bu gece bu bankayı soyacağız.
Ama Kemal nasıl olacak? Senin kardeşin polis.
Merak etme, her şeyi planladım ben. Her şey çok basit olacak, çok.
Peki Kemal nasıl yapacağız bunu, nasıl yapacağız?
Ben her şeyi ayarladım, her şeyi sana anlatacağım. Bu geceden sonra milyoner olacağız. İşte geldik, birazdan sana her şeyi anlatacağım.
Kemal aşkım burası neresi? Neden indik? Burada ne yapacağız?
Gel hadi geç geç, İçeride her şeyi öğreneceksin, gel.
Kemal bunlar ne? Başımız belaya girmesin.
Ceren, benimle misin değil misin, karar ver.
Seninleyim aşkım her zaman.
Güzel, tamam o zaman. İşte burada gördüğün bankanın krokisi. Bu gece bu bankaya gireceğiz. Ama daha kolay bir yöntem daha var. İkisinden birini yapacağız.
E o zaman kolayı yapalım aşkım.
Kolay yöntem de şu. Bu akşam banka arabası gelecek. Banka arabasını kaçıracağız. Hadi tak sen de maskeni.
Tamam aşkım, seninle her şeye varım, her şeye. Hadi yapalım şu işi.
Ama şöyle bir şey var. Banka arabasını Kerem ve Aslı koruyacak. Onlara bir zarar gelmesini istemiyorum.
Kerem ve Aslı varken nasıl yapacağız bu işi? Çok tehlikeli.
Yapacağız. Yapmak zorundayız.
Hadi başlayalım o zaman.
İşte banka arabası geliyor. Bu koca tırın hepsi para dolu. Bankadan biraz daha para alacak. Sonra o paraların hepsi bizim olacak.
Yürü Keko yürü, biraz daha git. Tam bankanın önüne dur. Git git git. Tamam burası güzel, dur böyle.
Of of, gece gece uğraştığımız şeye bak ya, Allah Allah. Zaten çok uykum var. Eve gidip bir güzel uyuyalım. Bizim şehirde ne olacaksa sanki, sanki bankayı soyacaklar. İşte Kerem'le Aslı da geldi. Çok dikkatli olmalıyız, çok. En ufak bir hatamızda bizi yakalayabilirler.
Ulan Ahmet görüyor musun, o kadar para taşıyoruz, beş kuruş paramız yok. Oğlum ben sana diyorum kaçırak şu kamyonu, paraları alıp bir güzel yiyelim diyorum. Ulan saçmalama, hapislerde mi çürümek istiyorsun? Aha kamyon geldi, şu paraları yükleyelim hemen. Açın lan kasayı, açın, paralar geldi.
Kerem aşkım şu paralara bak.
Ceren aşkım, paraları görüyor musun? Şu paraları görüyor musun?
Bu paraların hepsi bizim mi olacak şimdi?
Aynen öyle, o paraların hepsi bizim olacak, hepsi.
Tamamdır, şunları şöyle yükleyelim. Tamam bu yüklendi, diğerlerini almaya gidiyorum. Oğlum Keko kaç kaç, bizim olsun şu paralar, kaç. Oğlum bir saçmalamayı kes, vallahi tokadı koyacağım sana.
Ceren aşkım, işte şimdi başlıyoruz.
Tamam Kemal dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli ol.
Sen merak etme, çok kolay olacak, bütün parayı alacağız, merak etme. O zaman başlayalım.
Bekle lan bekle, bunları da koyayım bekle. Şunları da hemen şöyle koyalım kasaya. Lan şuradan biraz alayım bari de eve giderken ekmek alırız.
Ceren aşkım planı unutma. Ben kanalizasyondan şimdi yanlarına gidiyorum.
Tamam aşkım merak etme. Hadi Kemal umarım başarabiliriz.
İşte başlıyoruz. Şunu açalım şöyle hemen. Evet. Of çok pis gözüküyor. Neyse atlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Hı, of leş gibi kokuyor. Çok az vaktim kaldı. Hemen gitmem gerekiyor.
Aha bu da sonuncusu, başka para kalmadı. Şunu da koyalım da sonra defolun gidin, biz de bir uyuyalım ya, saat kaç oldu? La sanki benim param, gece gece bununla uğraşıyorum ya.
Hadi kardeşim hadi söylenme, bitir şu işini hadi. İşte geldik sayılır. Buradan yukarıya çıkacağım şimdi. Hı, açalım şurayı hemen şöyle.
Kerem aşkım karnı aç, bir çıkışta bir şeyler yiyelim.
Açım tabii açım. Öğlen yemeğiyle duruyorum.
Aşkım akşam yemeği neden yemedin?
Ya ne bileyim mesaiye kalacağımızı evde yerim dedim, yemedim. Hı, şöyle çıkalım dışarıya. Tamam, kimse görmeden hemen şu tırı kaçırmam gerekiyor. İşte başlıyoruz kardeşim. Umarım sana bir zarar gelmez. Tamam, susturucuyu da taktım. Hemen şunu etkisiz hale getireyim.
Ya şuradaki kırmızı araba sabahtan beri bekliyor. He, eyvah bana bakıyorlar.
Ha, iyi de aşkım o araba kırmızı değil ki.
Ya Kerem başlattırma şimdi rengini. İçinde biri mi var onun? Eyvah buraya bakıyorlar. Saklan Ceren saklan.
Yok aşkım yok, kimse yok. Arabayı park etmiş işte biri. Kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım. İşiniz bitti. Teslim olun.
He, kamyonu soyuyor. Ulan biz soyacağız bu kamyonu, defol.
Eee size çekilin dedim değil mi? Çekilin dedim. Alın lan size.
Uaa, kafam. Uaa.
İşte başardım, kimse bakmıyor. Hemen şu kamyonu kaçırayım buradan. Tam zamanında gelmişim. Yoksa bunlar soyacakmış kamyonu.
Uaa.
İşte kaçma zamanı. Ha, bu kamyon nereye gidiyor ya? Herhalde yüklemeyi tamamladılar.
Ee bize bilgi verilmedi içeride. İşte Kemal başardı gidiyor. Ama bunlar neden hareket etmiyor?
Kerem komiser efendim, kamyon gidiyor, siz de gidebilirsiniz. Bütün işlemler tamam efendim, siz de çıkabilirsiniz kamyonla beraber.
Tamam çıkıyoruz o zaman. Hadi kolay gelsin sana da.
İşte gidiyorlar. Plan tıkır tıkır işliyor. Başlıyoruz.
Şimdi tek bir şey kaldı. Bu kamyonu depoya götürmek. Aha Aslı aşkım bankanın tırı da orada. Yetişiriz hemen.
Hızlı ol Ceren, hızlı ol. Tıra yetişmemeleri lazım. Aşkım biraz yavaş sür. Ha? Bu arkadaki araba neden bu kadar hızlı geliyor? Kerem, Aslı kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundayım.
Ha, ne oluyor ne oluyor? Aa!
Aa, başım.
Oo! Manyak mısın oğlum? Böyle araba mı kullanılır?
Aa, Kerem bir şeyiniz var mı? Kusura bakmayın. Arabanın frenleri patladı, duramadım. O yüzden size çarpmak zorunda kaldım. Ah bir şeyimiz yok. Benim kolum çarptı sadece.
Ah yok bir şeyimiz yok. Şu çekici arayayım da şu arabayı çeksinler. Alo oğlum, buraya iki tane çekici yollayın.
Aa, sen iyi misin Ceren? Senin bir şeyin var mı? Yok iyiyim. Başımı vurdum sadece.
Tamam tamam bekliyoruz burada, hadi hızlı olun. Of Ceren of, ne yaptın sen ya, ne yaptın? İşte Ceren başardı. Depoya da geldik. Şimdi paraları sayma zamanı. Hemen kimse görmeden şu depoyu park etmem gerekiyor.
Aha kaza şurada olmuş, geldim Kerem komiser geldim.
Ulan gece gece ya, gelin çabuk gelin, şu arabaları çekin şuradan.
Hayır benim güzel arabam gidecek.
Şuna bak ya, hala benim güzel arabam diyor. Arabanın frenleri tutmuyor be.
Olsun tutmasın ama hala çok Güzel.
Şöyle biraz geri gelelim. Ahan da yakaladım bu hurda arabayı, şimdi çöplüğe götüreceğim. Kerem komiser efendim, bunu merkeze götürüyorum. Gerisini siz halledersiniz artık. Şöyle tutalım. Evet tamam, gidiyoruz biz efendim.
Tamam tamam, merkezini oraya bırak, ben hallederim orada. Ceren, Ceren sen iyi misin? Hastaneye falan gitmek ister misin?
Hayır ben eve gidiyorum, hadi bay bay, ben kaçtım.
Ya manyak kadına bak, bizi ne hale soktu bir de kaçıyor.
Bırak aşkım bırak gitsin, bizden uzak olsun şu kadın. Kemal bekle aşkım, geliyorum bekle.
Ulan koca tırı park etmesi de ne kadar zor ya. Şöyle geri geri gidelim. Evet çok az kaldı hadi. Bundan sonra zaten ben artık arabayı kullanmayacağım. Şoförlerim kullanacak. Ne de olsa bir tır dolusu param var. Tamam işte oldu, park ettim. Ulan bu ikisine de yazık oldu ama neyse, yapacak bir şey yok.
Tamam dur Kemal abi, dur dur, ben buradan alabilirim.
Hadi hızlı ol hızlı, seni kimsenin görmemesi lazım. Bankada çalışıyorsun.
Sen merak etme Kemal abim, nasıl koyduysam öyle indirmesini bilirim. Çekil kenara çekil. Evet şöyle dönelim. Kemal abi şöyle kenara bırakıyorum, tamam mı? Uygun mudur senin için? Aha böyle bıraktım. Benim payı ne zaman alırım Kemal abi?
Tamam oğlum vereceğim vereceğim. Sen dur işini yap hadi hadi.
Ya abi tamam yapıyorum işte.
Vay be, bu paraların hepsi benim hepsi.
Oh be yoruldum, sonunda depoya geldim.
Kemal abi ben kamyonu götürüyorum.
Tamam yürü yürü, götür götür, dediğimi yap.
Aha işte kamyon da çıktı. Kemal aşkım başardık mı aşkım, başardık mı?
Başardık sevgilim, başardık, gel başardık.
Yaşasın artık çok zenginiz, bu paraların hepsi bizim, hepsi.
Hayır ya, ne olmuş burada, ne olmuş, bu bankanın kamyonu değil mi? Kaza yapmış bizim yüzümüzden, bizim yüzümüzden.
Doktor bey bakın bir ölmüşler mi bakın.
Evet sanırım ölmüşler. Hey orada mısınız, beni duyuyor musunuz? Hop hop dur kardeşim dur dur, nereye gidiyorsun dur. Gel bakalım şöyle gel gel dur bakalım nereye gidiyorsun sen?
Komiserim evime gidiyordum ben, tır kaza yapmış, geçmiş olsun.
Nereden geliyorsun söyle bakalım.
Şehir dışından geliyorum komiserim, birkaç işim vardıydı da.
Tırın kazasıyla bir ilgin var mı? Doğru söyle.
Aman komiserim ne ilgisi, şehir dışından geliyorum, kayıtlarıma bakın.
Tamam lan ağlama ağlama, yürü hadi yürü.
Ya komiserim ya, suçlu gibi sorguya çekiyorsunuz, Allah Allah, ben gidiyorum ya.
Lan yürü yürü manyak herif, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Ay tır nasıl kaza yapmış öyle?
Kaza değil bu oğlum, farklı bir şey var burada.
Ben biliyorum, bu banka arabası.
Ha, banka arabasını mı soymuşlar yoksa?
Aslı polisçim size bir haber vereyim. Bunlar kazada ölmemiş.
He nasıl yani?
Bunların kafalarına tak tak.
Ne anlamadım, kafalarında ne?
Tak tak.
Ya ne diyorsun be arkadaşım, ne diyorsun?
Aslanım kafalarına sıkmışlar diyorum işte ya, Allah Allah. Kafalarına sıkmışlar bu kadar.
Aa, nasıl olur?
Şşt traktör çek sağa çek, hop hop nereye gidiyorsun? He, buyurun komiserim, sorudan duydum, kusura kalmayın. Nereye gidiyorsun lan, ben sana dur demiyor muyum? Komiserim kusura kalmayın, sorudan duydum. Duymayacaksın o zaman bir daha. Sinirlendirme beni, ne işin var burada? Evime gidiyorum, ne işim olacak? Tamam köylü tamam, git hadi git ya. Bugün çok güzel bir gün aşkım. Milyoner olarak ilk günümüz.
Kemal sen bayağı yakışıklı oldun ha.
Kolay gelsin, telefonda görüşmüştük.
Evet efendim, bu kırmızı aracı hazırladık sizin için.
Güzel güzel, yakından daha güzelmiş.
Öyledir efendim, elimizdeki en pahalı araç bu.
Tamam o zaman ya, alayım ben şunu. Al parası burada hadi.
Efendim bu para biraz fazla değil mi acaba?
Bilmiyorum ki, fazla mı?
Yani biraz fazla gibi.
Aa bu Kerem komiserin abisi değil mi? Şunlara bak, araba alıyorlar.
Ee, o zaman ne yapalım? Ee, düşünelim bakalım bir. Ha? Çocuklar gelin bakalım buraya, gelin gelin.
Efendim Kerem komiserin abisi ne oldu?
Çocuklar araba kullanmayı biliyor musunuz?
Evet biliyoruz Kerem komiserin abisi, ne oldu?
Kemal oğlum, onun adı Kemal. He biliyoruz Kemal abi, biliyoruz.
İyi o zaman alın bu sarı araba sizin olsun hadi.
Ne Kemal abi gerçekten mi? Allah senden razı olsun, şu arabaya bak be, atla Arda atla.
Vay be, sokakta gördü çocuklar, araba aldı. Adamın karizmaya bak be.
Koçum biz de kaçtık. Hadi sana kolay gelsin. Görüşürüz. Başka araba alacağım zaman gelirim yine.
Bu adam nasıl bu kadar zengin oldu ya, şuna bak.
Vay be Arda, arabaya bak.
Ya Rüzgar o değil, Kemal abi nasıl bu kadar zengin oldu ya? Bize araba aldı durduk yere.
Ne bileyim oğlum, üzümü ye bağını sorma, şu arabanın güzelliğine bak.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz Kemal abi nasıl bu kadar zengin oldu? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmuyorsunuz, tamam mı?
Aynen arkadaşlar, zaten videoyu beğenip kanala abone olmayanların yorumları gözükmüyor. Biz de kalp atamıyoruz ona göre, tamam mı?
Bu arada bildirimleri de açın.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.